Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar DESTENİZİ DÜZELTİYORUM serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Karşımızda böyle bir mid ladder destesi var. Adeta bir mid ladder destesi. Ve bunu küreselde oynayabilmem için düzeltmem lazım. üç kart düzeltme hakkımız var biliyorsunuz. Öncelikle şu çarpmayı ben çıkartıp bir büyülü okçu almak istiyorum. Çünkü destemizde kasırga var. Çok güzel bir kombinasyon yapabiliriz. Kuleye vurabiliriz. Sonrasında fıçıyla tek başına vuramayız biliyorsunuz. Bu yüzden bir roket veyahut biraz daha orijinal olsun istiyorum. O yüzden ayna alacağım. Evet, güzel bir bait destesi oldu böylece. Ee, şimdi burada Mega Şövalye çok alakasız değil mi? Mid ladder'dan çıkarmamız lazım. Bu desteği birazcık törpülememiz lazım. O yüzden bana daha ucuz bir kart lazım. Hani Valkyrie tek başına yakın menzilde yetmez. Döngü dışı kalırsak bir şey yapmamız lazım. O yüzden hafif bir kart korumaları alıyorum. Evet, güzel bir deste oldu. Evet, rakip doğrudan Devisgate'le başladı. Bu arada arkadaşlar şunu söylemem lazım. Şu anda ilk dört yüz civarındayız dünyada, ona göre. Hani kolay bir yerde değiliz bu destelerle oynarken. Bu rakibi tanıyorum. Yarasa bırakabilir arkasına. Balon oynuyor bu adam. Gerçekten çok garip bir deste kullanıyor. Sadece saldırmak odaklı bir deste rakibin destesi. Ve bu adam dondurmayı çok iyi kullanıyor. Dikkatli oynayalım arkadaşlar. Bir okçu attım çünkü büyük büyüsü yok. Balona karşı neyse ki Tesla artı kasırgamız var. Şöyle koruyacağım büyülü okçuyu. Fıçıya karşı ne atabilir onu düşünmeye çalışıyorum. Küçük büyüsünü hatırlamıyorum çünkü. Okları varmış, tamam. Tomruğu attım, buz büyüsü orada ölsün. Fıçı geliyor. Oklarını çıkarttı. Tamam, iskelet ordusu çıktı. Bir tane daha fıçı atacağım. Bu yüzden zaten aynayı aldık. on beş seviye fıçı. İksiri çok az. Oo, kule gidiyor. Var ya, aynayı iyi ki almışız. Ya deste gerçekten güzel oldu yani. Küreselde oynanabilir bir deste oldu. Şöyle blokçuyla yarısaları temizleyelim. Tesla'ya dön. Oh, kurtulduk. Bir an Tesla gitmeyecek zannettim. Herhalde kasırgaya falan gerek yok burada. Balon ölecektir. Evet, korumaları atmak zorundayım. Çok güzel hamle. Rakip bayağı tecrübeli. Dondurma atmaz herhalde, iksir yoktur çünkü. Güzel bir rakip, gördüğünüz gibi aslında kötü bir oyuncu değil, iyi bir oyuncu. Hani çok da tehlikeli bir oyuncu aslında dondurmalarla falan. Ama gerçekten güzel başladık. Hani eski ayna olsaydı, biliyorsunuz ayna eskiden çok güçlüydü. Bu desteği kesinlikle bu arada küreselde kullanabilirdik. Gene yakın menzil kartımızı Valkyrie'mizi atalım. Büyülü okçu atmıyorum, agresifliğe gerek yok. Yarasa sıkıştırıp arkasına balon atacak zaten biliyorum. Tesla'ya çekelim. Büyülü okçu mükemmel çalışmıyor mu? İyi ki değiştirmişiz. Oklar atabilir. Dikkat. Kasırga mükemmel. Oh, dondurmayı yanlış kullandı. Tamam, şimdi arkadaşlar fıçı atarsam oklar ve iskelet ordusu atacak. Şöyle bir fıçı, tomruk.
Deste gerçekten dehşet oldu yani. Çok güzel bir deste yapmışız. İlk aldığımızda neydi öyle? Mega şövalye çarpma falan vardı. Hani atağı çok yetersizdi. Şu anda yeterli bir atak oldu. Bu arada da tehlikeli bir atak geliyor bize. İkinci Tesla'yı atarsam garantideyiz. Hatta gerek bile yok. Korumaları attım. Dondurması tehlikeli. Çok iyi. Sol tarafa aldık. Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videonun sponsoru Yemeksepeti Market. Şu anda ben oyun oynuyorum ve markete gidesim hiç yok. Gördüğünüz gibi burada avantajlı bir şekilde, ki avantajlar sürekli burada oluyor. Gördüğünüz gibi bir sürü şey satın alabiliyorsunuz. Aslında ben sepetimi oluşturdum. Buradan bir sürü kategori var. İstediğiniz kategoriden mesela bana yumurta lazım şu anda. Yumurtayı hemen buradan ekliyorum arkadaşlar sepetime. Ve hiç dışarı çıkmak zorunda olmadan burada kapıma gelecek. Hem de çok kısa bir sürede geliyor. Gördüğünüz gibi bir sürü şey sipariş ettim. Hepsi sadece bir tık ile kapımda. Sipariş oluşturuyorum ve beş on dakikaya hemen burada olacaklar. En azından benim için. Siz de Yemeksepeti Market'i açıklamadaki linkten indirebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz videomuza geri dönebiliriz. Arkadaşlar biliyorsunuz normalde üç kart düzeltme hakkım var ama bu desteği düzeltmeyeceğim. Sadece bir hakkımı kullanacağım. O da alev topu yerine yıldırım alacağım. Deste inanılmaz orijinal. Kendi tarzını yansıtmış, o yüzden tarzını bozmak istemiyorum. Fişekçi var, altın şövalye var. Hani bakalım, bu desteden beklentim açıkçası yüksek. Evet, altın şövalye doğrudan madenciyi kestim. Kim derdi ki Kraliyet Devi ile altın şövalyeyi yan yana göreceğiz. Gerçekten çok garip. Hani hoşuma da gitmedi değil. Fişekçi de kimse kullanmıyor. Burada çalışacaktır fişekçi. Aslında bence fişekçi en iyi kartlardan bir tanesi olmasına rağmen değer görmüyor. Hani metadan dolayı diyelim. Destede sadece bir tane kart değiştirmemize rağmen bakalım neler yapabileceğiz. Ya açıkçası yani bu seride en beğendiğim deste oldu diyebilirim. Normalde kraliyet evinde balıkçı olur dersiniz. Evet, çok bilince attım. Adam birazcık yavaş oynamayı seviyor. Madenci ile prenses ne alaka anlamadım. Ama hep beraber göreceğiz bakalım. Açıkçası rakibin anka kuşu birazcık benim moralimi bozdu. Çünkü kraliyet devini çok güzel eriten bir kart. İskelet kral gördük. Goblinler hazır madenci için. Evet, güzel yere attı. Bir tane goblin orada madenciye döndü. Bayağı bir etki edecek bu. Şu an bayağı gerideyiz. Arkadan kraliyet deviyle çıkıyorum arkadaşlar. Öyle çok ağır bir saldırabileceği, baskı yapabileceği bir kart yok. Atıyorum ben kraliyet devi bastım diye bana birinciyle saldıramaz. Yok çünkü. Evet, fişekçi mi atacağım ki kontrolü sağlasın birazcık. O anka kuşunu öldürsün. Bu arada yıldırımın varlığı bile rakibi çok fena rahatsız ediyor. Evet, burada yıldırımı basmıyorum. Niye basmıyorum? Çünkü daha çarpı birdeyiz. Biraz daha sakin olmamız lazım. Bu arada fişekçi çok güzel eritti anka kuşunu. Bir de yumurtayı kırsa. Şok birini böldüm. O prensesi de öldürmemiz lazım. Tomruk atalım. Tomruğu saklamamız için bir sebep yok yani. Hani fıçısı falan da yok adamın. Atabiliriz tomruğu prensese. Genelde tabii logbait destelerinde prenses olduğu için alışkınız tomruğu saklamaya, sallamamaya prensese.
Goblinleri böldüm. Hatta Kraliyet Devi'yle çıkabilir miyiz? Bir garanti alayım kendime Tesla'yla. Çünkü üzerimize gelen bir kart varken tersten atağa çıkmak pek mantıklı gelmiyor bana. Şu an atağa çıktım, muhtemelen hata yaptık ama Tesla'mız olduğu için Tesla bayağı bir çalışacaktır. En iyi defans kartlarından bir tanesi Tesla bence. Fişekçiyi korudum. Adamın atağı çok zayıf. Baksanıza arkadaşlar. Üzerime kartlar gelirken Kraliyet Devi bassam bile savunabildim rahat bir şekilde. Evet, alarm kurmuşum uyuyakalmayayım diye. Yıldırıma basıyorum. Beklenmedik etki yapmamız lazım. Bir tane vursan yeter. Süper. İşte bu yüzden yıldırım ekledim desteğe. Alev topu vardı eskiden. Alev topu bence çok yetersiz kalıyor hani atak yönünden. Şöyle madenci savunduk. Tutturmamız güzel oldu bu arada. Biraz öndeyiz. İsterseniz fişekçi atalım. Biraz kendim garanti aldıktan sonra Kraliyet Devi'yle atağa çıkabilirim. Hatta şu an çıktığım zehir attığı için defansımız çok güçlü. Adamın da atağı çok zayıf. O yüzden böyle bir denge durumu oluyor. O prensesler birazcık beni rahatsız ediyor. Adam full prenseslerle vurdu bu arada. Şimdi yıldırımla gene vurmamız lazım. Bayağı gerideyiz. Şöyle bir yıldırım. Güzel. Havan atabilir. Havan atmadı. Bir tane vurdu. İki tane vurdu. Güzel. Buradan maç dönebilir. Şöyle bir Tesla, bu sefer vurmasına izin veremem prensesin. Asla. Sola bir fişekçi ama vurmasına izin vererekten fişekçi atıyorum. Kule canlarını işliyorum ki birazcık daha iksir tasarrufu yapayım. Atıyorum burada goblin atabilirdim ama iki iksirimi saklamayı tercih ettim ve kraliyetini attım. Yıldırım basacağım. Anka kuşu çok çalışıyor adamın ya. Yok, kraliyet devi vuramıyor. Şöyle bir altı şövalye atarsam belki üç kart döngüsüne gireriz. Döngü dışı bırakabiliriz. Prenses tutturduk. Madenci goblin. Evet, bunu tutturamadık. Kontrol sağlayalım. Atağa çıkmamız lazım. Ya da yıldırım döndüreceğiz. Şöyle bir önden çıkalım. Şok birliği. O anka kuşunun ölmesi lazım arkadaşlar. Kraliyet bile giremiyoruz anka kuşu yüzünden. Tomruğu alalım. Madenci. Çok iyi. Hem üç kart döngüsündeyiz hem madenci vurmadı. Şöyle bir yıldırım. Yıldırım hasarı da önemli. İkinci kraliyet sağdan gidelim isterseniz. Sol bayağı kilit şu anda. yirmi beş saniye var. Sola bir yıldırım. Sol tarafımıza çok vurmuş bu arada.
Yıldırım yetişir mi? Hadi beş, dört, üç, iki, bir. Oh, son saniye. Çok güzel maçtı bu arada ya. Zorlandığımız noktalar oldu ama desteği beğendim. Rakibimiz hazırlıyor arkadaşlar. <laughs> Evet, Titan Boğa diye bir arkadaş YouTube yorumlarından bana bu desteği göndermiş. Ee, on dakikadır ne alsam diye düşündüm, tamam mı? En sonunda tank öldürücü bir şey olması gerektiğini fark ettim. Goleme karşı ne yapacak başka? O yüzden güçlü madenciyi ekledim. Deste çok orijinal, gene bunu çok bozmak istemiyorum. Cellat, kasırga, köstebek destesi. Ama burada yarasayı çıkartmamız lazım. Atağı çünkü çok zayıf. Şimdi ko-, duvar yıkıcıları aldığım için arkadaşlar biraz daha iyi saldırabiliriz. Yoksa tek köstebekle çok zor vurmamız. Hele altı şövalye yok destede. Desteği böyle yaptım, hadi bakalım. Evet, karşımızda Kitasyan var. E, dünyada ilk onu var. Bu adam sağlam bir oyuncu, tanıyan tanır zaten. Açıkçası böyle bir desteğiyle küreselde Kitasyan'a karşı oynamak bizi birazcık zorlayacak, onu söylemem lazım. Aslında çok da kötü desteler değil bizim kullandıklarımız da. En azından daha önce oynanmamış desteler olduğu için bilmem, belki de bizim için iyi bir şeydir. Çünkü rakip bilmiyor destemizi, değil mi? Onun tarafından bakalım. Şimdi destemizin kötü yanları, büyük büyüsü yok. O biraz sıkıntı. Onun dışında yakın menzil kartlarıyla rakibi zorlayabiliriz. Köstebekle başlamayı tercih ettim. Ama rakip çok rahat savundu ve üzerime geliyor şu anda. Gördüğünüz gibi köstebeği vurdurmayan vurdurtmuyor. O yüzden de e, birazcık yetersiz kalıyor köstebek tek başına. Neyse ki duvar yıkıcılarımız var destemizde. İki kartı değiştirdim bu desteği zaten. Şöyle bombadan kaçtım. Tamam, elinde de iskelet yok. Yakın menzil kartı yoksa arkadaşlar köprüden hayalet basabilirsiniz. Kraliyet hayaleti bu durumlarda inanılmaz bir karttır. Ama iskeletlerle idare etmeyi başardı. Top arabasını yem ettim kraliçe özelliği için. Şöyle bir tomrukla yetinsek. Bir tane vurdu köstebek. Rakip de köstebek oynuyor. Ben de köstebek oynuyorum şu an. Attım köstebeğimi. Oh, ucu ucuna. Hadi vurun. Tomruğu var. İkimiz için çok zor bir maç bu arada. Güçlü madenci çalıştıracağım ama bombasından kaçması için şöyle arkasına doğru atmam gerekiyor arkadaşlar. Arkasına doğru atarsanız bombada patlamıyor çünkü kartlar. Bu bir tek güçlü madenci için geçerli değil. Valkür için falan da geçerli. Şimdi yakın menzil kartı dev iskelet çıktığı için arkadaşlar köprüden hayalet basabilirim. Bir de bombayı patlattım. Güzel, topla şu anda idare etmek zorunda kaldı. Biz birazcık rakibin köstebeğini savunmakta sıkıntı yaşıyoruz, fark ettiniz mi? Yani dört x'lik köstebeğe ne atsam bilemiyorum. Rakip bayağı iskelet tomruk atsa öldürüyor köstebeğimi. Ana kulemi açabilir miyim? Şöyle bir top arabası. Hiç hasar yemeden kapattık neyse ki. Oo, alev topuyla da kuleme vuruyor. Köstebek kartı duvar yıkıcı atıyorum.
Evet, yine hiç vuramadık. Şaşırmadık. Güçlü madencimiz bu arada çok çalışıyor dev iskelete karşı. Hayaletimi saklıyorum bu sefer. Efsane cellat. Cellata bakın şimdi. Şöyle arkadan çıkalım. Soldan atmıyorum. Alev topu artı tomruk yapacak. Soldan atarsam kuleme vuracak. Şimdi burada köstebekle girelim. Top attı. altı x attı bir de sağda. Tam girme vakti. Hayaletle bastım. Bakın hayalet çok güzel çalıştı. Şu an güzel gidiyoruz. Öne geçtik. Şöyle bir cellat köstebeği öldürsün diye. Cellat çok iyi şu an ya. Cellat çok çalıştı. Tamam, sakin olmamız lazım. Önden bir top arabası. Sol tarafa saldırmamız daha doğru olur gibi geliyor bana. Hemen köstebeği sallayacağım. Bir de tomruk salladım köstebek için. Köstebeği korumak için daha doğrusu. Çok iyi. Tomruk sayesinde köstebek iki tane vurdu. Evet, köstebek atıp arkasına tomruk sallamamız lazımmış iskeletler için. Ve ateş ruhu. Önden top arabası yine kontrol sağlamak için. Ah be, cellat kule vurmadı. Köstebeğe geliyor rakibin. Şöyle çektim. Hayret. Şöyle bir tomruk. Çok iyi duvar yıkıcılar. Belki Kasırga kulesine vurabiliriz. O yüzden cellatı bıraktım. Hadi be, tutmadı. Güçlü madenci eritsin. O kraliçe beni çok rahatsız ediyor ya. Büyük büyüm yok ya. Şöyle bir bomba. Hayaletim var. Çok vurdu kulemizi alev topuyla beraber. Tersten gidiyorum şu anda. Yakın menzil kartı yok. Beklenmedik kasırga. Hadi yirmi saniye. Ve kazandık. Çok zor maçtı ya. Bayağı nefesimi tuttum sonda. Evet, bugün sizlerin destesini düzeltip küreselde çok iyi rakiplere karşı oynadık. Bayağı kupa kastık. Yani açıkçası ben de diyorum böyle sizin destelerinizde mi kassam kupa falan diye. Çünkü adamlar tahmin edemiyor ve strateji belirleyemiyor. Evet, yirmi beş kupa aldık, bakalım dünyada kaçıncı olmuşuz sizin destenize kasa kasa. Ve video sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu anda dünyada iki yüz elli üçüncü sıraya çıkmışım destelerinizde. Desteleriniz çok güzel bu arada. Ve videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.